Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişinin niyeti nedir olacak? Ne yapmak istiyor, amacı, niyeti nedir? Bunu düşünerek destemi karıştırıyorum. Ardından açılıma başlayacağım. Evet. Evet, şimdi açılıma başlayalım. Şimdi aklınızdaki kişiyle aranızdaki ilişki bir durgunluk, duraklama dönemine girmiş. Bunun sebebi açıkçası aklınızdaki kişinin bir takım e, konularda pasif kalması, artık daha sessiz olması e, ve sizin de bir noktada ben tek başıma mı kürek çekiyorum acaba, hani neden hani böyle bir şey yapayım ki diye aslında sizin de kendinizi karşınızdaki insanın tavırlarına bağlı olarak bir noktada e, adapte etmeniz ama negatif anlamda. Çünkü bu sefer bir takım şeyleri ilişkiniz içerisinde normalde birlikte, ortaklaşa yapacağınız şeyleri veya beraber alacağınız bazı kararların sorumluluğunun sadece sizde oluyor olması ya da ilgi alaka gösteren tarafın artık daha ziyade yalnızca siz oluyor olmanız açıkçası size biraz yıpratıcı ve haksızlık olarak gelmiş. Dolayısıyla hani bana haksızlık aslında bu durum. Ben tek kişilik bir ilişki niye yaşayayım ki diye düşünmeye başladıktan sonra aslında e, siz de kendinizi geri çekerek olayları akışına bırakmışsınız ama bu aranızdaki ilişkiyi akışına bırakmak sizi pek de ferahlatmamış aslında. Daha ziyade biraz daha öfkelendirmiş ve kuşkuya, böyle rahatsız edici bir takım şüphelere sevk etmiş. Dolayısıyla da bu sefer de aklınızdaki kişiyi hani yani ben onu boş mu bırakıyorum acaba? Yani şimdi böyle yaparak hani tamam ben de artık ona göre hani nabza göre şerbet veriyorum, ona göre ben de davranıyorum ama acaba yanlış mı yapıyorum? Bu sefer de içim içimi yiyor onu boş bırakınca diye düşünüyorsunuz. Siz de aslında bir ikilemde kalmışsınız olarak çıkıyor. Şimdi burada aklınızdaki kişinin e, açıkçası değişen tavırları var. Bu değişiklik e, esasında ilişkinizin e, bir noktada sizin güdümünüze giriyor olması Ve e, aklınızdaki kişinin de açıkçası e, ilişkiden e, sıkılması olmuş. Yani şöyle düşünüyor aslında. Ben kendi kendime zaten takılıyordum. Arada bazen birileri oluyordu, flörtleşiyorduk, ediyorduk. E şimdi biz bu ciddi ilişki içerisine nereden girdik, ne ara başladık? Yani ne ara ben ya da ben ne ara kendimi kaptırdım diye düşündüğü bir süreç içerisine girmiş. Baktığımızda e, aklınızdaki kişi de bu sefer garip bir takım tavırlar, gereksiz laf sokmalar başlamış. İlişkide daha ziyade mesela <laughs> tavır, bazen tavır koyan ya da bazen trip atan taraf sizken aklınızdaki kişi olmaya başlamış. Bir dönüşüm, evrilme var aslında ilişkinizde. Burada çünkü aklınızdaki kişi artık daha cesur, biraz daha aslında cüretkar davranıyor. Çünkü ee, sizi kaybetme korkusu azalmış. Çünkü ilişkiniz bir alışkanlığa dönüşmüş bir evrede e, olarak görünüyor. Burada e, aslında e, baştan bir denge kurulması yaşanmış aranızda. E, siz böyle daha e, nasıl diyelim e, işte aktif taraf, e, daha işte e, bir takım şeyleri hani e, yapan ya da yaptıran taraf, ama aklınızdaki kişi bu sefer fazla edilgen hale geldiğini hissederek biraz yetersizlik duygusu hissetmeye e, başlamış. Yani bu edilgen hale gelme e, ona iyi gelmemiş. Yani e, örnek olarak bir takım şeyleri hani siz söylüyorsunuz ve ona hani yaptırıyorsunuz. Yani benim yaptığımı beğenmiyor ya da benim söylediğimi beğenmiyor. Bana kendi istediği e, şeyi yaptırtıyor günün sonunda e, vesaire diye ve bu onda bir zayıflık ve bir yetersizlik e, hani e, duygusu e, oluşturmuş, öyle söyleyelim. Artık e, şöyle aslında yapıyor, hani ben de varım demek adına bazı şeylere ters cevap vererek ya da e, yanlış olduğunu bilse bile, görse bile bazen bu yanlışta ısrar ederek e, hani bir kendini ispatlama çabası içerisine girmiş ve bazen hatta böyle sanki sizinle e, böyle bir rakip iş arkadaşınız ya da mesai arkadaşınızmış gibi böyle bir rekabet, böyle bir e, tırnak içinde sidik yarıştırma içerisine girebiliyor bir takım diyaloglarınızda.
E, dolayısıyla hani bu da sizi rahatsız ediyor. Yani niye sanki hani bana böyle bir hırs yapmasına ne gerek vardı? Hani biz sevgiliyiz, rakip değiliz. Hani ya da işte bu noktada yarışmacı değiliz. Niye böyle bir bir şey yarıştırma haline giriyor? Ya da böyle bana böyle bir içinde böyle tuhaf bir hırs gelişti falan diye. Orada kendi benliğini size göstermek, ispatlamaya çalışıyor esasına baktığımız zaman. Yani şimdi tabii ki bunlar e, çoğunlukla bilinç altında ol, olanlar ve ama yaşadıklarınız onun bilinçaltındaki duygusunun, hissiyatının tezahürü, yansıması. Dolayısıyla e, bir takım şeyler aslında sebepsiz değil. Ve aklınızdaki kişinin aynı zamanda sizin ilişkiniz dışında yaşamış olduğu bir takım kendi iş ya da kariyer konularıyla alakalı sorunlar olduğu ortaya çıkıyor. Bazı şeylerin hesapladığı ya da kafasında planladığı şekilde gerçekleşmemesi. Bir takım insanlarla e, ya da e, iş durumunda e, hani böyle bir <clears throat> kendisinden beklentileri e, karşılama noktasında sorunlar yaşaması, bir takım kendisinden üst olan insanlar tarafından bunların yaşat, yaşattığı kendisine stres de var. Bunları yüzeysel olarak sizinle paylaşmış olabilir ama bazı insanlara köprüden geçene kadar ayıya dayı demek zorunda hissetmesi ve bunun aslında hani içinden e, hani gelmediği için, hani çok da böyle bir e, rahat bir insan olmadığı için bunların da sinirine dokunuyor olması e, baktığımızda aslında onun modunu biraz düşürüyor. Yani sanki orada da e, bazı şeylere hani böyle bir e, e, hani nasıl diyelim işte bazı şeyleri yutmak zorunda kalıyor vesaire. E, bu noktada aklınızdaki kişi de sanki topyekün bir isyan hali başlamış. Yani burada e, hissiyat anlamında. Şimdi çünkü ilişkide de siz daha dominant taraf olduğunuz için ve e, iş ortamında da bir takım durumlarda kendisi daha böyle edilgen olan taraf, yani hani böyle bir e, şey olan, eyvallah etmek zorunda kalan taraf, böyle bazı şeylere e, hani katılmasa, kızsa bile yutmak zorunda kalan taraf olması böyle bir onda açıkçası öfke biriktirmiş ve e, bunun yansımaları sizin ilişkinize de olmuş. E, dolayısıyla e, aslında sizin onun yerine bir takım şeyleri idare etmeniz ya da işte karar vermeniz, işte yapmanız, halletmeniz tırnak içinde vesaire diyelim. Başlarda onun hoşuna giderken artık onu rahatsız etmeye başlamış. Dolayısıyla böyle bir kompleks oluşmuş onda.
E, psikolojisinde ve e, bu noktada bir tepki veriyor. Yani tepkisel, hani altında çok makul ya da mantıklı sebepler barındırmadığı görünen bazı tepkileri, reaksiyonları var size karşı da. Bunlar da başlamış ve dediğim gibi böyle ilişki bir rutine girdiği zaman, bir alışkanlığa dönüştükten sonra artık böyle hani bunun böyle devam edeceği, hani böyle sanki bitme ihtimalin olmadığı gibi bir his gelmiş. Üçüncü olarak da şöyle bir durum var ki bu aranızdaki ilişki onun için böyle sanki ekstra zaman ya da e, hani efor, ek, ek mesai yapması gerektiği bir e, rutine e, hani evrilince hani e, hani kendi içinde yani benim hayatımda bir ilişki şart mıydı sorusu kafası aklına gelmiş. Yani çünkü ben hani akışında yaşıyordum, birileri oluyordu, olmuyordu ama şimdi bu artık daha oturmuş, daha ciddi bir ilişki. Ee, bazen modumda olmasam bile gülümsemek zorunda kalıyorum vesaire gibi bir takım şeyler var yani böyle e, kendi içerisinde ve bunları artık daha farklı şekillerde e, size ya, hani ilişkinize ve size e, doğru e, bir yansımaya başlamış ve e, bu noktada da e, ilişkinizde sorunlar patlak vermiş. Siz de hani e, aslında hani bunu nasıl hani göğüsleyeceğinizi ya da işte e, bir işte bunun bir çözümü olur mu olmaz mı e, vesaire, onun tavırlarını bazen yani çoğunlukla sebebini de çok net e, anlayamadığınız için, çünkü dediğim gibi bazı şeyleri yüzeysel geçiştiriyor. E, bazen de hani te-, aslında tepki vermesi gereken şeye tepki vermiyor. Hani bir açıklama yapmıyor onunla ilgili. Sonrasında bunu içinde tutup e, kızılmayacak ya da tepki verilmeyecek başka bir şeye hani bu sefer garip olarak, yersiz olarak hani e, algılanacak bir tepki veriyor. E, dolayısıyla sizin de kafanızı karıştırmış <laughs> onun bu e, aslında davranışları, onun bu ruh hali. Baktığımızda aslında aklınızdaki kişi bir noktada yalnız kalmak istiyor. Aklınızdaki kişinin e, niyeti, amacı yalnız kalmak. Ama bunu bir denemiş. Onu da söyleyelim. Bu da kendisine çok iyi gelmemiş. Sonra e, sizi bir e, tekrar arama, e, yani tekrar sizi bir yanında isteme e, düşüncesi gelmiş e, kafasına ve ama orada da e, bu sefer sanki hani ilişki normal ilişki gibi değil, kopuk bir var bir yok gibi garip hani bir sıfata dönüşmüş gibi çıkıyor aranızda.
Dolayısıyla ne sizinle yapabiliyor, bir ilişki yürütebiliyor, ne de siz olmadan yapabiliyor gibi. O da böyle bir tuhaf bir durumda. Yani tek başına olmak istese de, hani amacı bu olsa da aslında e, ne yapmak istediğini tam olarak kendisi de bilmiyor. Çünkü bunu denediğinde hani bundan çok bir fayda görmemiş. Bu sefer de e, hani tuhaf bir eksiklik hissetmiş. O tuhaf eksiklik e, sizin varlığınız oluyor aslında. Dolayısıyla hani tanımlayamadığı garip e, bir e, eksiklik. Yani çok da rahat, hani e, rahata kavuşur gibi düşünüyormuş. Hani yarı kavuşmuş, yarı kavuşamamış gibi böyle e, aslında baktığımızda. Dolayısıyla e, bu özgürleşmek istiyorum mottosuyla böyle e, bir takım e, ters davranışlar, işte öfkelenmeler, bazı şeyleri böyle biriktirip içselleştirip kendi işte hayatında yaşadığı bir takım bireysel sorunları, sorunları iştir vesairedir, başka insanlarla e, arasındaki o gerginlikler, e, yutmak, susmak zorunda kaldığı şeyler vesaire derken işte sizin aslında baştan hani baskın bir karakter olduğunuzu bilmeniz ve bu hoşuna giderken daha sonrasında bunun batmaya başlaması vesaire derken e, hani bu noktada tabii ilişkiniz yıpranmış ve bir kopukluk yaşanmış. Aslına baktığımızda bir takım şeylerde hani uzlaşmalı bir şekilde e, hani e, tekrar hani iletişim daha sağlıklı hale getirilebilir. E, hani onu söyleyebiliriz. Enerjisi daha ferah, daha blokajsız hale getirilebilir. Yani yoksa hani mesela bu kişinin hayatında hiç öyle başka birisi falan da çıkmadı. Onu da söyleyelim. Yani ne bir üçüncü kişi, ne bir aldatması, kaçamağı vesaire öyle bir şey yok. E, derdi çoğunlukla kendiyle, ikinci olarak da sizinle aslında, onu söyleyelim. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayın. Kişisel danışmanlık almak isteyenler için iletişim adreslerim videoda mevcut. Hoşça kalın.